Hadi içeri gidelim babacığım. Hadi içeri gidelim, haber bakalım. Buraya mı oturayım? Hadi ama içeri gidelim babacığım. Ama ama gidelim içeri babacığım. Gelecek mi? Hadi gel içeri gidelim. Hadi gel içeri gidelim. Gel, gel babaya. Gel babaya. Ama içeri gitmemiz lazım, yeter. Tamam hadi burada otur. Tamam oturdum ha. Bu kimin? Ne yapıyor anne bununla? Bu mu yapıyor? Kaldırayım. Hı, al. Anne mi kullanıyor onu? Hı. Bibi ye, bibi ye. Bibi ye, bibi ye. Bir daha ye. Aferin. Alkış.
Anne.
Evet, anne prizi buraya takıyor babacığım. Bunu çalıştırıyor, sobayı çalıştırıyor. Hadi gel içeri gidelim. Babayı öpeceğim mi? Öp babayı bir tane. Bir tane öp babayı. Babayı bir tane öp. Ali. Babayı bir tane öp. Öp babayı bir tane. Baba bir tane öpsün seni. Bir tane öpeyim. Ali bir tane öpeyim. Ali bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim. Getir yanağını. Bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim. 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 Bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim.
Anne.
Bir kere öpeyim babacığım.
Mama.
Aman. Niye öptün? Öp, öp sen öp. Sen öp babayı.
Mama.
Ama babayı öp bir tane.
Mama.
Hadi öp babayı bir tane hadi. Hadi babayı bir tane öp. Öp babayı. Ben öpeyim. Ben öpeyim. Ya ben öpeyim. Ben öpeyim. Öp babayı bir tane. Hadi gidiyoruz içeriye. Hadi içeri gidiyoruz.
Mama.
Ben gidiyorum. Gideyim mi? Oturayım buraya. Buraya mı oturayım? Ben içeri gidiyorum. Bir tane öpeyim o zaman. O zaman bir tane öpeyim. O kimin?
Baba.
Evet babacığım benim. Bu kimin? Bu kimin? Bu da mı babanın?
Yum.
Benim.
Yum.
Hayır o benim.
Yum.
Hayır benim. Benim. Ya ama benim.
Mama, mama.
Öp babayı bir tane. Öp babayı. Şşt. Bir tane babayı öp. Yoksa içeri giderim bak. Öp babayı bir tane. Babayı bir tane öp, ben gidiyorum. Ha ben gidiyorum. Öp, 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 öp gitmeyeyim. Öp. Tamam öp oturacağım. Öp. Öp oturacağım. Öp. Öp bir tane. Tamam öp bir tane gitmeyeyim.
Ben öp bir tane, bir tane babayı öp. Öp çıkarayım, öp çıkarayım onu. Öp çıkarayım. Ben öpeyim, bir tane öpeyim, bir tane öpeyim. Benim, benim, senin değil, öpeyim. Tamam al hadi al senin al. Benim. Nerede senin? Top, top kimin? O top kimin? Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Hadi içeri gidiyoruz. Yeter. Anne onlar ne yapıyor? Çiçek. Çiçek gel. Çiçekler kimin? Bu çiçekler kimin? Annenin. Sen topladın ya babacığım dışarıda. Bunları koy, bunları koy solmasın babacığım, tamam. Bırak kalsın, bırak kalsın. Yeme yeme çiçek. Bak çiçek. Bak çiçek. Tamam, bırak kalsın burada. Hı, al. Hadi gel içeri gidelim gel. Hadi gel içeri gidelim. Hadi gel içeri gidelim gel. Hadi gel içeri gidelim gel. Ama ben gidiyorum ya. Ama gidiyorum ben. Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum vallahi. İçeri gidiyorum ben. Hadi gel. Hadi gel gidelim gel. Öp o zaman bir tane. Öp bir tane. Tamam öp bir tane gitmeyeceğim öp. Aman sen de ya. Tamam koy bunu buraya. Lo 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 lo. Bu kimin? Öp baba bir tane. Öp bir tane öp. Aman ya sen de. Ben gidiyorum ya. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum içeriye. Geliyor mu içeriye? Ali ben gidiyorum. Bibi'yi mi yiyorsun sen? Ye bakayım Bibi'yi. Hadi gel gidelim, gel içeri gidelim.